Uyandık yine fişlenmiş bir sabaha. Kederi dünden beter. Öyle zor. Kursağımda kalan umutların sabahı. Roza, ütopyamın ahengini yakalayan çiçeğim. Fişlendi mi sana olan tüm umudum? Bak yine şapşal ettin beni. Gidesim tutar, durduramam beni. Gidesim tutar, durduramam seni. Bir keman sesine sığdırırım içimdeki sancıyı. Üzerine iki tek rakımı yudumlar, ardıma bile bakmam. Aynı senin yaptığın gibi. Haksızlıklara, hak etmeyişlere dayanamam. Onca umudun arasına nifak ekmek de neymişim. Sana da günaydın. Yere göğe sığdıramadın. Nasıl da sığdırdın beni bir cümleye. Bak, güneş tepeme tepeme çıkıyor. Hiç alışkın değilim oysa. Ağzımda dolu dolu küfürler. Nereye savurayım şimdi? Fişlendi velhasıl dünyaya olan umudum. Biraz asi, biraz mavi. Yine yolculuklar görünüyor Roza. Yine bir bilet can kenarımdan kesilmiş. Hoşça kal. En güzel çiçek. Sana da hoşça kal. Elbet yarınların sonunda kavuşuruz seninle. Belki asi, belki mavi. Ama elbet buluşuruz. Ama elbet bir gün buluşuruz. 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 Buluşuruz.